Merhaba sevgili arkadaşlar ve sevgili oğlaklar diyelim mi? Evet, yeni bir yıl, yeni bir ay. iki bin yirmi üç, altı ay bitti. Artık iki bin yirmi üçün Temmuz ayına yaklaştık. Evet, bu hafta neler yapacağız? Bu hafta her hayatımızla ilgili yeni döngüler yeniden başlayacak tabii ki. Her hafta olduğu gibi haftaya bir bakış açısı yap, baktığımız zaman önce gözümüze çarpan ne oluyor? Mars'la Venüs. Mars'la Venüs Aslan Burcu'nda. Aslan Burcu'nda zaten oğlaklar için ilginç bir döngü. Çünkü biliyorsunuz Aslan Burcu aynı zamanda oğlakların dokuzuncu evini etkiliyor. Sevgili oğlakların akılları yollarda, bulundukları alandan taşma telaşı içindeler. İstemiyorlar. Plüton onlara tekrar girdi. Kova'dan geçti geçtiğimiz haftalarda. Plüton'la yeniden haşır neşir oldular. Zaten iki bin sekiz senesinden beri oğlaklar Plüton'la böyle bir piştiler ki sormayın geçsin. Şimdi o Plüton tekrar onlara gelince tekrar böyle kendileriyle ilgili yüzleşmeler yaşıyorlar. Bu yüzleşmeler nedir, ne yapar, nereye kadar insanı bağlar düşünmek lazım. Ama hep böyle kendi içinde uzaklara gitme hayali var. Evet, şöyle oğlaklara baktığımız zaman parasal konular çok çok önemli. Gidecekleri yerler, gitmeleri gereken, çünkü Satürn'den, Neptün'den de retro alıyor. Hafta sonuna doğru Neptün de artık retroya başlıyor. Satürn de aynı zamanda geçtiğimiz haftalarda retrodaydı, iletişim evindeydi. Kafası çok karışık. Parasal konuları sevgili oğlaklar takmış durumdalar. Çok para kazanmak, paralarını en iyi bir şekilde kendilerine paylaşmak ya da yatırım yapmak istiyorlar. Oğlağın kafası zaten yatırımda. E Satürn de şimdi retro yaparken hani gözden kaçmış ya da fiyatları düşmüş ya da yatırımla ilgili eksilmiş fiyatlar varsa piyasa kontrolü yapıyorlar haklı olarak. Hani böyle vardır ya zaman zaman işte düşeş düşürürüm, belki bir indirimli bir şey bulurum, belki şu üçüncü el, elime iyi fiyatta gelir. Bütün bunların kontrollerini yaparak sevgili oğlaklar haftayı maddesel konulara, maddi konulara takık olarak ilerliyorlar. Evet, bütün bunları yaparken de enerjilerini yüksek tutmaya çalışıyorlar. Plüton onları biraz gerçeklerle yüzleştiriyor. Bu arada sevgili oğlaklar, Güneş sizin yedinci evinizde. Güç timsalisiniz. Çalışıyorsunuz, paranızı güçlü bir şekilde kazanıyorsunuz. Dediğim gibi harcamalar konusunda da dikkatli bir şekilde kendinizi dengelemek istiyorsunuz. Haklı nedenleriniz gerçekten çok var. Peki şimdi sevgili oğlaklar, İkizler Burcu'ndaki Merkür çarşambadan sonra yedinci evinize geçiyor. altıncı evinizi biraz karıştırdı. İş hayatınızda dedikodularla uğraşmak zorunda kaldınız. Bazı insanlara karşı taviz vermek zorunda kaldınız. İletişiminizdeki o hızlanma, yoğunluk sizi birazcık yordu. Çarşambadan sonra yeni bir güneşle etkileşimi içine giriyorsunuz Merkür'le birlikte. İlişkiler biraz daha canlanıyor. Ama çok görüşeceğiniz, çok hesap vereceğiniz, çok insanla kaynaşmanız gereken konular da var. İşbirliği içinde olduğunuz insanlarla biraz daha açık, net olabilirsiniz ama baskıcı insanlarla karşılaştığınız zaman maalesef bu konuya karşı çok da sıcak bakamıyorsunuz sevgili oğlaklar. Evet, bu hafta öncelikle yapmanız gereken tek şey özellikle geçmiş hayatınızdaki insanları gözden geçirin. Neptün ve Satürn retrosu özellikle cumartesiden sonra kısa yollar, yollarda karşılaştığınız insanlar, iletişim içinde olduğunuz insanların geçmişe dair konuları tekrar karşınıza çıkmasıyla kafanızı karıştırabilirler. Lütfen çok fazla geçmişe rağbet etmeyin ama yarım kalmış olayların da altını çizerek, çarpı koyarak kendinizi birazcık rahatlatın. Evet sevgili oğlaklarımızın hem güzel hem karışık hem de sıra dışı günlerinden birindeler. Pazartesi, salı ve çarşambaya baktığımız zaman tepe evlerinde, kariyer evlerinde ay var. Evet, toplumsal ilişkilerini dengelemek zorundalar. Biraz daha vicdani konularla daha çok ilgilenmek zorundalar. Fakat Perşembe ve Cuma daha bir sosyalliğe, daha bir farklılığa gidecekler. Özellikle bazı insanların gizli duygularını da çok merak ediyorlar. İtiraflar duyacaklar. Ama cumartesi ve pazar ve pazar, cumartesi ve pazar kafanız çok karışık. Hatta içini kafana kısılmış gibi hissedebilirsiniz duygularınızı. Ama empati yeteneğinizi geliştirerek çok önemli işlerin altını çiziyorsunuz. Evet sevgili oğlaklarımız, güzel bir hafta sizin olsun. Bu arada Duman da burada. Dumanım da el sallasın. Evet, bu güzel haftayla birlikte enerjiniz yükselsin sevgili arkadaşlar. Sizi seviyoruz. Kendinize iyi bakın.